Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin kamera arkası görüntülerini kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Seyran'la Sinan'ın yeni arabalarında yalıdan çıktığını e, kameralara e, yakalandı. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Bizler sizler için her an çalışıyoruz. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Yalı Çapkını'na dair en son yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.